Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli milföy mantı tarifi paylaşacağım. Gerekli malzemelerim 4 adet orta boy haşlanmış patates, 1 adet büyük boy doğranmış soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ve 10 adet milföy kullanacağım bu şekilde bütün. Üzeri için ise böyle bir kase yoğurt, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve 2 diş ezilmiş sarımsak kullanacağım. Ayrıca patateslerimi kavurmak için de sıvı yağ kullanacağım. Hadi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle patateslerimi ezerek başlayacağım. Böyle bir çatal ya da patates ezici yardımıyla patateslerimizi hiç pürüz kalmayacak şekilde iyice ezerek başlıyorum. Patatesimin tamamını ezdim. Şimdi kavurma işlemine geçiyorum. Tavamı ocağa aldım. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Soğanlarımı kavurarak başlıyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar bir miktar daha kavurup baharatlarımı ve patatesimi ekleyeceğim. Patates iç harcım artık hazır. Şimdi altını kapatıyorum. 10 adet milföy yaprağım vardı bu şekilde. Her birini ayırmadım böyle. Bir rulet yardımıyla veya bir bıçak yardımıyla 3 eşit parça halinde dikey, sonra ortadan ayıracağım. Şeritler halinde keseceğim. Şimdi kesmiş olduğum her bir parça milföy hamurumun üzerine hazırlamış olduğum patatesli karışımımdan koyarak rulo halinde saracağım. Patatesli iç harç koymuş olduğum milföylerimi bu şekilde rulo olarak sarıyorum. Kesmiş olduğum milföy hamurlarımı patatesli iç harçla birlikte bu şekilde rulo yaptım. Hepsini bitirdim. Şimdi fırın tepsime yerleştiriyorum.
Kat kısımları altta kalacak şekilde tepsime yerleştiriyorum. Patatesli milföy mantılarım önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika kadar pişecek. Fırınınıza göre pişirme süresini kontrol etmenizi öneririm. Üzeri iyice kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Patatesli milföy mantılarım pişti. Fırından çıkardım. Şu şekilde üzerleri iyice kızarana kadar pişiriyoruz ve çıkarıyoruz. Şimdi servis tabağına alacağım ve üzerine sosunu hazırlayıp gezdireceğim. Mantımın üst sosu için böyle bir kase yoğurdum vardı. İçerisine 2 diş ezilmiş sarımsağımı ekliyorum. Bir miktar tuz atıyorum. Yoğurt sosum hazır. Şimdi üzerine bir de tereyağlı toz biberli bir sos daha hazırlayacağım. Patatesli milföy mantılarımı bu şekilde servis tabağıma dizdim. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum yoğurt sosumu gezdireceğim. Bir yemek kaşığı tereyağımı erittim. İçerisine toz biberimi ekledim. Kırmızı toz biberimi ekledim ve şimdi yoğurtlarımın üzerine gezdiriyorum. Son olarak ben üzerine doğranmış maydanoz serpiştirmek istiyorum. İsteğe bağlı, dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Patatesli milföy mantılarım artık servis için hazır. Yapımı çok kolay. Lezzeti ve görüntüsü, sunumu gerçekten harika. Çay saatlerinizde, öğün aralarınızda, davet sofralarınızda şıklık katacağını düşündüğüm bir tarif oldu. Sizler de denerseniz, yorumlarda benimle görüşlerinizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşünceye kadar hoşça kalın.